Merhaba, hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Biliyorsunuz bundan önce özel bir video yapmıştım. T S eğitimi ile ilgili. O tamamlandı. Şimdi söz verdiğim üzere daha önce ithalatla ilgili olarak ithalatta kullanılmış eşya, eski, kullanılmış, yenileştirilmiş, kusurlu, defolu, yatık, zamanla dayanıklılığını yitirmiş eşyaların ithalatına dair mevzuatı okuyacağız. Daha sonrasında bu eşyaların ithalat izinleri nasıl alınır? Bütün kullanılmış eşyalar ithalat yapılabilir mi? Eski eşyaların ithalatı mümkün mü yoksa değil mi? Bu konularla hem örneklerle başvuru yöntemlerini, başvurunun nasıl yapacağını, başvuru ekranının açılmasından başvuru süreçlerinin nasıl ilerlendiği, ilk başvuru kayıt işlemlerinden sonuçlanana kadar ki hangi aşamalardan geçtiği ve tabii ki de vazgeçilmez olan mevzuatları da tamamını hem okuyacağız hem de maddeler geldikçe, sözü geldikçe ilgili konulara değineceğiz. Sizden ricam baştan sonuna kadar izlemeniz. İzledikten sonra aklınıza takılan bir soru olursa yanıtlamaktan memnuniyet duyarım. Katıl üyelerine özel zaten biliyorsunuz soruları yanıtlıyoruz. Değerli arkadaşlar, öncelikli olarak kullanılmış eşya ithalatında önemli konulardan bir tanesi ithalat rejim kararı. İthalat rejim kararını okuduktan sonra ondan sonra kullanılmış eşyaya dair tebliğlere, hatta genelgelere, zaman zaman tasarruflu yazılara değineceğiz. Dolayısıyla da hazırsanız bu eğitimimizi başlatıyoruz.